Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Sizleri mis kokulu badem çiçekleriyle selamlıyorum. Bugün 23 Şubat 2024. Yani bu çiçekler baharın müjdecisi, baharın geldiğini gösteriyor bize. Maalesef bahar erken geldi. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üstünde seyrediyor. Ve ağaçların erken uyanmasına sebep olacak. Bademde gördüğümüz gibi. Şurada da erikler var mesela. Onlar da uyanmaya başladı. Badem zaten en erken uyanan ağaç. Bu yüzden de en çok aldanmaya müsait olan ağaç. Şimdi neden maalesef baharın erken geldiğini söylüyorum? Bizim için hoş olmayan iki tane sebebi olabilir bunun. Yani neticesi olabilir. Birincisi, hava sıcaklıkları şu anda 15 derecelerde, 16 derecelerde bu seviyelerde geziyor. Yani sıcak. Bu mevsim için bayağı sıcak havalar. Bu sene kış kışlığını yapmadı şu ana kadar. Yarın öbür gün Mart ayında yapmayacağı anlamına gelmiyor. Eğer geçen sene de aynı buna benzer bir durum olmuştu. İlkbahar geç donları düşebilir. Düşerse de bize zarar verebilir. Yani nasıl zarar verebilir? Şu anda ağaçlara su yürümeye başlayacak. Yakın zamanda bu susamlar hareketlenmeye başlayacak. Şimdi burada gözlerimiz var bizim. Susamlar hareketlenince, gözler uyanmaya başlayınca bir soğukta maalesef bu gözler zarar görebilir. Yani bu da biz tabii haliyle bize verim kaybı demek, ürün kaybı demek. Yılımızın boş geçmesi ya da az verimli geçmesi demek. Şimdi birinci şeyimiz bu, sıkıntımız bu. En büyük sıkıntımız bu. İkinci sıkıntımız, havaların sıcak gitmesiyle beraber topraktaki de rutubet sayesinde her türlü hastalık, mantarı olsun, bakteriyel olsun hastalıklar hortlayacaktır. Dal kanseri de hızlanabilir bu sene. Onu da göz ardı etmemek lazım. Her türlü hastalığa hazır olun. Bununla mücadelemiz de yoğun geçecektir maalesef. Yani birinci olumsuzluk ilkbahar geç donlarının yaşanması ve gözlerin yanması. Bu gözlerin yanması yüzünden ürüne gidecek. Gözler yandığı için ağaç sürgüne gidecektir. Belli oranda verim kaybı yaşayabiliriz. İkincisi de dediğim gibi hastalıklar. Hastalıklara hazırlıklı olun.
İşte iklim değişikliği, küresel ısınma yüzünden, onun yüzünden böyle şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Daha önce de bahsetmiştim. İspanya, İtalya, Avrupa ülkeleri 200 senedir çok yoğun şekilde bunun etkisindeler. Kuraklık. Kuraklık yüzünden de aşırı verim kayıpları yaşamaktalar. Bu sayede zeytin fiyatları, zeytinyağı fiyatları yükseliyor. Yani zeytinyağı fiyatlarının yükselmesinin en büyük sebebi İspanya'daki, İtalya'daki kuraklık. Zeytinyağı fiyatları 5 eurolardan şu anda 9 eurolara kadar çıktı. Belki biraz daha tırmanabilir, biraz daha yükselebilir. Bu sebepten bizim zeytin üreticisi de Türkiye'de para kazanıyor. Yani bizim para kazanmamızın sebebi İtalya'daki, İspanya'daki kuraklık. Biz burada Akhisar bölgesinde, Manisa bölgesinde, gerçi Manisa'nın bazı yerlerinde ürün aldılar da Akhisar için konuşayım ben. Akhisar bölgesinde kötü bir sene geçirdik. Eğer mal çıkaran olduysa iyi paralar kazanmıştır. Tabii İtalya'da, İspanya'da eğer yeniden ürün artarsa, üründe bolluk olursa Euro bazında bizde de düşüş olacaktır. Zeytin fiyatları düşmese de bu seviyelerde kalabilir. Yani doların, euronun artmasından sebeple o yükseleceği için, ama euro bazında da zeytin fiyatları, zeytinyağı fiyatları düşeceği için fiyatlar yükselmese de düşmese de sabit kalabilir. Ben bu sene de İtalya'da, İspanya'da çok büyük bir zeytin rekoltesi olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum. Yani bu seneyi de kurtarabiliriz. İnşallah ürün çıkartırız. Bu sene ürün çıkartırız da geçen sene ettiğimiz zararları telafi ederiz. İnanın ciddi söylüyorum. Geçen sene zarar ettik. Ben kendi adıma konuşayım. Cebimden masraf ettim. Zarar ettim yani. Üründen aldığımdan fazla parayı tarlama yatırdım. Çünkü bu benim işim. Ona gerekli yatırım yapmak zorundayım. Çoğu kişi, insanlarımız, çiftçimiz geçen sene zeytin olmadığı için tarlalarına bakmak istemedi. Bakamadılar ya da bakmadılar. Bu sene onun da sıkıntısını çekeceğiz. Tarlalarına bakmayan çiftçilerimizin gidin bakın sürgünleri, kısa, yani sürgünleri yok ve ağaçlar keyifsiz. Zaten çok yorgun da ağaçlarımız. Geçen sene de bakım yapmadık. Yani yapmayan arkadaşlar var. Yapmadığı için maddi düşünmüş olabilirler muhtemelen. Gerek olmadığını düşünmüş olabilirler. Yapmadığı için benim kanaatim istedikleri zeytini alamayacaklar. Mutlaka zeytin olacaktır. Ama istedikleri zeytini alamayacaklar. Ha bir de bunun üstüne dediğim gibi don olursa, gözlere zarar verirse, somakları yakarsa, yani tam çiçeğe denk gelebilir. Çiçekten önceye denk gelebilir. Büyük kayıplar yaşayabiliriz. Yani elimizden de tabii gelen bir şey yok. Kalkıp bunun bir ilacı yok. Bir tedavi edici bir şey yok. Donları da hava şartlarında müdahale olamadığımız için oturup bekleyeceğiz. Hani çiftçinin karnını yarmışlar 40 sene çıkmış ya. Gerçekten de tam bizim çiftçilik bu. Yani bu deyim, bu atasözü bizi yansıtıyor. Ağaçlarımızın genel durumu iyi. Bir problem yok. Şu anda problem yok. İnşallah da olmaz. Hep söylüyorum. Ben yanılayım. İnşallah ben yanılayım. Herkes bol para kazansın. Bol iş yapsın. Bol ürün alsın. Onu istiyorum. Zaten hepimiz çiftçiyiz. Kimse mağdur olmasın. Kimse sıkıntıya düşmesin. Ya kazanırsak hep beraber kazanıyoruz zaten. Bir de şeyden bahsedecektim. Hastalıklardan bahsettik. Dondan bahsettik. Havaların sıcak gitmesinin üçüncü bir olumsuz yönü de ne yol açabilir? Çiçeklenmede problem yapabilir. Geçen seneden ağaçlar zaten yorgundu. İyi de bakım yapamadıysak, ağaçlarımızı iyi bakamadıysak, yorgun olan ağaçlar stresli de olacaktır. Ve uykulama, yani uykusunu da alamadı. Kışlamayı da iyi yapamadı ağaçlar. Bu yüzden çiçeklenme zamanında problem yaşayabiliriz. Çiçekte de yani don olmasa bile çiçek tutumunda da problem yaşayabiliriz. Bunda yapabileceğimiz ne olabilir? Ya bir nebze bunu engellemek için, ağacın stresini engellemek için bu deniz yosunları olsun, biyostimülant grubu dediğimiz ürünlerden kullanabiliriz. Ama o da ne kadar fayda eder bilemem. Normalde zaten ben kendim kullanacağım bunlardan. Günü geldiği zaman uygulamalarımı, yani hangi ürünü kullandığımı o zaman sizlerle paylaşırım zaten. Bundan sonraki videolarda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.